Şöyle ki pandemi süreci aslında bizim için de bazı projelerimizi yapabilme için bir fırsat oldu. Bu aşamada mutfağımızı biraz temizledik diyebiliriz. Tamamen yeni nesil ürünlerle, özellikle mobil ürünlerle müşterilerimize destek olmaya çalıştık. Ücretsiz olarak dağıttığımız mobil ürünlerle gene evden çalışan müşterilerimize bu aşamada elimizden geldiğince destek olduk. Onun dışında Paximum ürünümüzde gene müşterilerimizden topladığımız dataları dünyaya servis etmeye devam ettik. Günün sonunda genel ortalamanın üzerinde kaldık ama hedeflerimizden tabii ki çok uzak kaldık. %100'e yakın bir büyüme beklerken geçen senenin %60 seviyesinde kaldık maalesef. Ama şu anda gene diyebilirim ki sisteme gelen search'lerden kaynaklı olarak yaptığımız istatistiklerde önümüzde bir ışık var, tünelin sonundaki bir ışık var. İnşallah 2021'de biraz daha toparlanacağız. 2019'a göre %60-70 seviyelerine geleceğini düşünüyorum. Tabii ki yurt dışında da enteresan bir şekilde gene talep gelmeye devam ediyor yazılımlarımıza. Portekiz'de bir projemiz oldu, Tunus'ta büyük bir projemiz oldu. Türkiye içinde birkaç global çapta projemiz var. Ve dünya çapında çok büyük bir markayla da inşallah 2021'deki projelerimiz içinde çok iyi bir haber vermeyi bekliyoruz. ATSO'ya bu manada seçici kurula çok teşekkür ediyorum. Bizi dijital inovasyon dalında kente önem katanlar kategorisinde ödüle layık gördükleri için. Hotel to Sejour ürünümüz de biz bu ödüle layık gördüler. Hotel to Sejour da bizim ajantalarımızla otellerin arasındaki iç iletişimi sağlayan rezervasyon konfirmasyon sistemidir. 150 kadar incoming firması binlerce otelle sadece ve sadece bu kanalla haberleşmekte. Bu şekilde ön büro entegrasyonlarıyla insan gücü, doğaya kazandırdığımız tasarruf diyelim. Gerçekten önemli bir ürün ve 5 yıldır, 6 yıldır biz bu ürünü tamamen ücretsiz olarak herkese vermekteyiz. Tekrar ATSO'ya teşekkür ederim bu ödülü bize layık gördükleri için.